Merhaba dostlarım. Yolcudan hepinize selamlar. Bugün sizlere çok güzel iki köy göstereceğim. Gerçekten birbirinden güzel iki köy. Bu hava bu köye yakışıyor. Öyle diyeceksiniz. Grossgladbach'a hoş geldiniz. Ufak, gelişmemiş, yabancıların pek bulunmadığı köy gibi köy yani. Ve çok hoşuma gidiyor. Şu yandan akan deresi olsun, eski yapıları olsun. İnsanları rahatsız etmeden buradaki yapıları göstermeye çalışacağım size. Burası dediğim gibi Grossgladbach köyü. Vaihingen iline yaklaşık beş kilometre kadar. Ama Vaihingen'e bağlı değil. Pforzheim'a bağlı. Şöyle güzel bahçeler göstereyim. O süs balıklarını görüyorsunuz. Bu videoda dostlar sizlere Almanya'da nasıl kolay ev bulunur bunu anlatacağım. Kolay olduğunu gerçi iddia etmemem gerek ama diğer yöntemlere nazaran e, pek bilinmeyen ve pek bahsedilmeyen bir e, yöntem. Dediğim gibi bu köy gelişmemiş bir köy, eski bir köy. E, merkeze de yakın. İçerisinde fırın görmüştüm ama market vesaire yok. E, market için tabiri caizse şehre inmeniz gerekiyor. O da birkaç kilometre. Ama gerçekten hoş bir köy. Almanya'da nerede yaşayabilirim? Burada yaşayabilirsiniz işte dostlar. Yani buradaki evleri köyün doğası korunmuş diye pahalı diye düşünmeyin. Eğer ki e, müstakil bir ev değilse, iki katlı, üç katlı bir ev değilse şu evlerde oturmanın diğer evlerden bir kira olarak farkı yok. Bu evlerin kirası maksimum söyleyeyim size yedi yüz sekiz yüz eurodur. Yani bu kapalı hava da bu köye gerçekten yakışıyor. İnsanın moralini bozmuyor.
Şömineler için odunlar hazırlanmış. İsterseniz bu şekilde satın alabilirsiniz buradaki köylülerden veya bizdeki Koçtaş gibi yerlerden de e, buradaki satın alabilirsiniz dükkanlardan. Çuvalla satıyorlar. Fakat çok da böyle keyfi yakmak isteyeceğiniz ucuzlukta değil. Çiftlikleri görüyorsunuz. Yani adam belki de iki yüz yıldır bu evde oturuyor dostlar. Restore ediyor, oturuyor. iki yüz değilse az bir sürede değil. seksen yıl, yüz yıl e, abes süreler değil. Bizler göçebeyiz. Bakın yirmi yedi yaşında ben kalkıp Almanya'ya geliyorum. Sıfır dil. Ve sadece burada doğmuş bir insanın seviyesine gelebilmek için iki yıl vakit harcıyorum. Sadece Almancayı rahat konuşabiliyorum diyebilmek için. Çok acı bir durum değil mi? Göç zor bir olay. Burada doğmuş herhangi bir evsizin seviyesine gelebilmek için yirmi yedi yıllık birikiminizi geride bırakıp üzerine emek vermeyi göze alıyorsunuz ve hala buna değdiğini düşünüyorsunuz. Bugün lockdown'un ilk günü. Merkel her yeri kapattı dostlar. İnsanlar evlerinde. Yürüyüş yapanlar da dediğim gibi köyün dışındaki muhteşem manzaralı yerlerde yürüyüş yaparlar. Pek burayı tercih edeceklerini sanmıyorum. Gördüğünüz gibi fırın kapalı. Araç girişinin yasak olduğu sokakta yürüyelim bakalım. Araç girişi yasak ama ev sahipleri bu sokağa girebiliyor tabii.
Köy bakkalı. Yaşanır mı bu köyde derseniz, yaşamak ister misiniz diye sorarsanız açıkçası ben isterim dostlar. Yani köyün geri kalmış olmasına bakmayın. Hemen yanı başında il var. Vaihingen an der Enz isimli. Her türlü market, spor salonu imkanlar var. Sadece bu köyde yaşayacaksınız. Sadece evinizden ibaret. Herhangi bir sosyal aktivitenizi buraya sıkıştırmanıza gerek yok. Çok kötü durmuyor mu böyle penceresiz, balkonsuz? İnsanların Almanya soğuk demesinin en büyük sebebi şu yüzsüz balkon, yani duvarlar diyeyim yani. Ağzı burnu olmayan duvarlar. Bakın şunlar ne kadar güzel. Bakın şöyle sigara otomatları var. Köylerde market olmadığı için genelde köyün belirli noktalarına bu sigara otomatlarını koyuyorlar. İnsanlar yirmi dört saat buradan sigara alabiliyorlar. Fiyatları da üzerinde yazıyor merak edenler için. Evet, Metzgerei varmış. Kasap. Kısacası. Elektrikli posta dağıtım araçları. Gerçekten lojistik burada çok iş yapıyor diyebilirim. Çünkü her şey postayla, her şeyi kargoyla. Bir e, adli sicil kaydı almak istemiştim iş başvurusu için. Ya dostlar, biz E-Devlet'ten her gün çıkarabiliyoruz değil mi? Ücretsiz olarak. Bakın.
Şu araç benim ilk arabamdı. Öndeki Peugeot iki yüz altı ha, motosiklet iskelet halinde. O benim ilk aracımdı. Anlatırım size onun macerasını. yedi yüz elli euroya almıştım. Harikaydı. Sonra tek kapılı olduğu için satmak istedim ve dokuz yüz euroya sattım. Piyasasının altında sattım. Altında almıştım. Altında sattım. Araba konusunda çok güvendiğim bir aile dostum var. Ben bütçemi söylüyorum. O bana o parayı alabileceğim en güzel arabayı söylüyor. Hatta buluyor. Derenin kenarında evler. Derenin sesi bana geliyor, bilmiyorum size geliyor mu? Ama yeni yapılar o kadar e, dik çatılı değil. Çünkü eski yapılar biraz daha altı e, hayvanlar için ahır olarak kullanılan e, evler. Üst tarafında da aşağının ahırını, e, aşağıdaki ahırın sıcaklığını kullanabilmek için evi de ahırın üstüne inşa ediyorlar. Aşağıda kulağıma gelen hafif bir su şırıltısı ağaçların dibinde. Köyün diğer ucundan görünüşü. Sizinle beraber hemen hemen aynı süre içerisinde, çok fazla kesmiyorum çünkü videoları. Hemen hemen aynı süre içerisinde gördüğünüz gibi köyün bir ucundan girdik, diğer ucundan çıktık. Bakın burası ormana giden yürüyüş yolları. Şu karşıdaki evin yanından ormana giden parkurun yolunu görebilirsiniz. Yani insanlar ellerinde batonlarıyla çıkıyorlar. Ormanın içerisindeki parkuru, tam, parkuru tamamlayıp geri dönüyorlar. Hobi bahçeleri bunlar. Ve bunlar gerçekten çok uygun fiyatlara. Hiç pahalı değil. Eğer bahçeniz yoksa hafta sonu buralarda keyif yapabilirsiniz. Şu tepenin üzerinde yeni yapıları görebilirsiniz. Köyün bittiği noktada bunlara bir arazi vermişler. Bir kişiye mi, bir firmaya mı vesaire orasını bilmiyorum. Ama köyün hemen bitişinde, köyden ayrı değil. Fakat e, köyün içerisinde yeni ile eskiyi bir arada göremiyorsunuz. Yeni yapılar için köyün dışında hemen yeni bir yerleşim yeri oluşturmuşlar.
Evler evet güzel ama şu karşıdaki ev kadar hiçbiri sıcak ve samimi değil. Güzel lüks evler, yeni evler yani. Yeni evlerin hemen hemen hepsinin çatısında güneş panelleri oluyor. Güneş paneli olunca devletten size güzel bir indirim, vergi indirimi kıyağı da geliyor. Benim en sevdiğim evlerden biri. Bir gün internette kiralık ev bakarken aynen bu tarz bir ev buldum. Villa tarzındaydı. <laughs> sekiz yüz euro kirası vardı sadece. Alt katında yaşlı bir çift oturuyor. Üstteki iki katı kiraya veriyor çatı katıyla beraber. Ve, e, at çiftliklerini ol-, çiftliklerinin olduğunu, isterlerse uygun bir, e, indirimli bir fiyata at sahiplenebileceklerini ve ata binmeyi öğreteceklerini söylüyordu kiracıya. Acayip sevindim. Dedim ya bunu kaçırmayayım falan. Sonra baktım meğerse aplikasyonun aklı bayağı bir karışmış. Ta yüz kilometre ötedeymiş. Yani vereceğini bilsen <laughs> o ev sahibinin belki taşınırsın. O kadar güzeldi. Her yer ahşap. Hem eski hem çok bakımlı. Anlaşılan yaşlı çift kendilerine yoldaş arıyorlardı yani. Öyle bir ev sekiz yüz euroya mümkün değil. Bedava yani. Sen de bende olsa bin beş yüzden aşağı vermeyiz. Ama sekiz yüzdü yani. Yürüyüşten dönen köy sakinlerini görebiliyorsunuz dostlar. Fakat şunu belirtmem gerekir ki Avran Bankası da varmış. Bilmiyordum. Şöyle insanların geldiği orman yolu burası olsa gerek. İtfaiye yeri. İtfaiyeler böyle yedi yirmi dört bizdeki gibi açık değil. Belirli noktalarda, eee, bu şekilde binaları ve garajları var. Eee, itfaiye görevlilerinin tamamını bilmiyorum ama buradakilere sorduğumda bana itfaiye sisteminin şu şekilde olduğunu söylemişlerdi. İtfaiyeciler genelde gönüllü insanlardan oluşuyor ve, eee, bir görevlendirme dahilinde hepsinin görevleri belli. Herhangi bir alarm durumunda hepsi hızlı bir şekilde hareket, hareket etmek zorunda.
Şöyle köyü göstereyim, gerçekten hoş. Hızlı bir şekilde herkes ne yapacağını biliyor. Neden e, gönüllülük üzerine kurulu bu kadar ciddi bir sistem diye sorduğumda, çünkü yangın çok sık yaşanan bir durum değil. Bu sebeple her zaman e, itfaiyeci maaşı vermek mantıklı gelmiyor demişlerdi. Takdir sizin. Ve haftalık nöbet vesaire de tutuyorlar. Tabii bu muhtemelen ya bir vergi kolaylığı da sağlıyordur onlara veyahut devlet tarafından bir maaş da bağlanmış olabilir. Bakın ne kadar güzel. Az önce videoda gösterdiğim tepedeki kiliseye geldim. Size şöyle bir yüksekten köyün genel manzarasını göstereyim. Evler bayağı sıkışık gözüküyor ama siz gördünüz zaten. Benim yaşadığım yerde yakında kilise yok, sesi hiç gelmiyor. Ezan sesi zaten olmuyor. Geçen Ramazan'da e, hoparlörden ezan okudular burada. Bayağı hoş oldu Müslümanlar için. Her köy mü böyle derseniz her köy böyle değil tabii ki. Bu köyün farkı e, eski yapının gerçekten korunmuş olması. Yani şu korunmuştan kastım. Yenilenmiş çok fazla eski ev var ve bu çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Ama şu şekilde bakın böyle de çok ev var. Yani korunmuş dediğim buradaki insanlarla alakalı. Yoksa devletin ayrıca burayı bizdeki sit alanı gibi ilan edip ee, restorasyon yapma gibi bir durumu var mı? Hiç sanmıyorum. Çünkü, çünkü çok özel bir köy değil yani.
O zaman Almanya'nın yarısını, yani Baden-Württemberg için söyleyeyim, yenilemesi lazım. Ama sıradan bir köy. Sadece yenilenmiş çok ev var ve eski tipte yenilendiği için güzel gözüküyor. Yani ulaşılmaz, sizin oturamayacağınız, kiraların çok pahalı olduğu tarihi bir yer değil. Biraz öyle gözüküyor olabilir videoda. Ev bulursanız oturursunuz. Yani buradaki insanlar buranın yerlileri olduğu için biraz ev bulmak konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. O kadar. Burası Gross Gladbach'ta. Sizler için Klein Gladbach'ı da çektim. Aynı isme sahip. Gross Büyük Gladbach, Klein Gladbach da Küçük Gladbach demek. Sizler için e, Küçük Gladbach'ı da çekmiştim. Onu da şu sağ üstteki karttan bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Ama onun için öncesinde bir açıklama yapayım. Affınıza sığınıyorum. O sıradan olduğu için çektim onu. Ve planlanmış bir çekim değildi. O sebeple kusura bakmayın. Sizler için çerez niyetine olsun o da. İzleyin geçin yani. Çerez niyetine olsun. Çok fazla bir şey gösterme amacıyla çekmedim onu. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.